Londra Gazetesi Haber Merkezi'nde bu hafta öne çıkan başlıklarla sizlerle birlikteyiz sevgili izleyicilerimiz. Bugün 18 Eylül 2014 Perşembe, ben Burak Gülşen. Londra'da bisiklet taksi olarak bilinen rickshaw haberiyle turumuza başlıyoruz. Londra polisi son yıllarda yaygınlaşan ve rickshaw olarak bilinen bisikletli taşıma araçlarına yönelik geniş çaplı bir operasyon düzenledi. Geçen hafta gerçekleştirilen operasyonda 50'den fazla aracın denetlendiği uygulamada aralarında Türk gençlerin de bulunduğu toplam 9 rickshaw sürücüsü çeşitli cezalara çarptırıldı. Gizli akülü motor aksamına sahip oldukları belirlenen bazı bisiklet taksiler trafikten men edilirken bir sürücünün de önümüzdeki hafta mahkemeye çıkarılacağı bildirildi. Genellikle öğrenci ve Ankara anlaşmalı vatandaşlarımızın çalışmayı tercih ettiği bu alanda iki rickshaw sürücüsüyle görüştük. Barış ve Metin isimli sürücüler polislerden, otobüs şoförlerinden ve siyah taksi şoförlerinden yakındılar.
Siyah taksiler sürekli bizden şikayetçi oluyorlar. Bizi insanlara karşı böyle ne bileyim sanki suçluymuşuz gibi, bütün kuralı düzeni bozuyormuşuz gibi böyle bir reklam yapıyorlar ve geçen gün Hyde Park'ta bir afiş asmışlar. Rickshaw'ları kullanmayın diye.
Ama lakin İngiliz Black Cab'lar olsun, polisler olsun, otobüs şoförleri olsun bizi bitirmek çabasındalar. Yakın bir zaman önce 40 tane üzerinde bir arkadaşlarımızı aldılar. Bisikletlerini kırdılar ve resmi işlem başlattılar. Bu bizim için sıkıntı. Ama lakin biz de
İngiltere ve Türkiye arasında adli işbirliği. İngiltere İçişleri Bakanlığı Home Office 2009-2013 yılları arasında son 5 yıllık dönemde toplam 9 Türk vatandaşı hükümlü ve sanığın Türkiye Cumhuriyeti adli mercilerinin talebi üzerine Türkiye'ye iade edildiklerini açıkladı. Türkiye'nin 1957'de, İngiltere'nin ise 1990'da taraf olduğu suçluların iadesine dair Avrupa Sözleşmesi kapsamında ülkeler hakkında mahkumiyet kararı verilmiş ya da devam eden soruşturma ve kovuşturmalarda şüpheli veya sanık olarak aranan kişilerin iadesini talep edebiliyorlar. Söz konusu dönemde İngiltere'nin talep ettiği iade sayısı ise 6 oldu. Türkiye iki İngiliz vatandaşının iadesine karar verirken taleplerden birisini reddetti. 3 iade talebi işlemleri ise halen sürüyor. Home Office, Türk makamlarının talebi üzerine iade edilenler arasında terörle ilişkili suçlardan kimsenin bulunmadığını kaydetti. Sırada bir sanatçı haberi var sevgili izleyicilerimiz. Müslüman toplumunun en önemli sanatçıları arasında gösterilen Sami Yusuf son albümü The Center'ın tanıtımı için salı akşamı Cadogan Hall'da gerçekleştirdiği bir konserle hayranlarını adeta büyüledi.
Londra'nın en ünlü konser salonlarından biri olan Cadogan Hall'da albüm tanıtımı için yapılan konsere ilgi yoğun oldu. Tamamı Sami Yusuf tarafından bestelenen şarkılar Azeri ve Farsi müzik temalarının Batı müziğiyle harmanlanmasıyla meydana gelmiş. Diğer albümlerinde olduğu gibi The Center yani Merkez albümünde de İslami temalarla donatılmış.
ای امید جان، بی تو بی پناه و بی نام و نشانم، بی تو در تاریکی.
Her fırsatta Müslüman olmaktan gurur duyduğunu dile getiren Sami Yusuf, konser sonrasında MTV'nin eski sunucusu Christian Baker'la birlikte seyircileri de katarak interaktif bir sohbet gerçekleştirdi.
Christiana, who agreed to do this at very short notice. You know, God bless her, she's an amazing lady doing amazing work, and we're honored to have her, and thank you very much.
I'm so happy I cancelled the Chrissie Hynde show.
Misafir edildiği Chelsea Harbour Otel'de sadece Londra Gazete kameralarına konuşan sanatçının röportajının tamamını www.londragazete.com adresimizden izleyebilirsiniz.
Because our religion, Islam, came after.
Benim dinim, yani İslam, diğer dinlerden sonra geldi.
So how can a Christian accept my religion? But Islam accepts every other religion, at an intellectual level, because it's full of the book.
Yani Hristiyanlık benim dinimi nasıl kabul etsin? Ama İslam diğer bütün dinleri kabul ediyor.
And also we know there are 120,000 prophets.
Yüz binlerce peygamber geldi bugüne kadar.
It's very important to remember that.
IŞİD vahşetine karşı kampanya. Ülke genelinde faaliyet gösteren 12 cemevinin çatı kuruluşu olan Britanya Alevi Federasyonu BAF, Orta Doğu'da akan kanın durması için bir imza kampanyası başlattı. Manor House istasyonunun çıkışında kurulan ve 2 hafta açık kalması planlanan standta toplanacak imzalar, İngiltere Başbakanı David Cameron ile cemevlerinin bulundukları bölgelerin milletvekillerine bir dosya ile birlikte sunulacak.
Türkiye ve ülkemizin yakın komşularımız olan Irak ve Suriye'de gelişmekte olan olaylar yüzünden bu olayları oradaki bu radikal grupların yapmış olduğu katliamları İngiltere'de dile getirmek için bu çadırı kurmuş bulunmaktayız.
Buradaki sloganın söylediği gibi no matter who lives when humanity dies. Yani kimin yaşadığının ne önemi var insanlık öldükten sonra? İnsanlık yaşasın diye buradayız.
Geçiyoruz magazin haberlerine. Tatilcilerin Londra'ya dönmesiyle beraber eğlence mekanları bir bir kapılarını açtı. Cyprus Garden'da sahne alan Kerem Ergen doğum günü kutlamaya gelenleri coştururken Cyprus Corner'ın müdavimleri Fasıl ve Gülsüm'ün sahnesiyle nostaljik saatler yaşadılar. Cyprus Mezebar'da ise Anıl Göçen ve grubu nişanlanan çiftleri en hareketli parçalarla coşturdular.
Sırada spor haberlerimiz var sevgili izleyicilerimiz. Türk Ligi'nde 2014-2015 sezonu geçtiğimiz pazar günü oynanan maçlarla başladı. Erken final niteliğinde olan ve ilk hafta karşılaşan geçen yılın şampiyonu Dumlupınar'la ikinci olan Doğan Türk Birliği'nin Jubilee Park'taki mücadelesinde tam 10 gol atıldı. Sahadan 8-2 galip ayrılan Dumlupınar sezona moralle başladı. Kötüre Spor'da iddialı rakibi Yalova'yı 3-2 yenerek haftanın sürprizine imza atarken Yeni Boğaziçi Mevlana Spor'a 4-1 galip gelip sezona 3 puanla başladı. Türkmenköy Pekün maçı 2-2, Yeşilada Gaziantep maçı da 1-1 bitti. İkinci kümede ise ilk hafta maçları bu pazar başlayacak. Türk Ligi ikinci kümeye bu yıl katılan Düzce Spor, London Sunday Junior Cup ilk turunda büyük bir başarı kazandı. Sahası Woden Lodge'da South East Wanderers'ı konuk eden temsilcimiz sahadan 7-0 gibi muhteşem skorla galip ayrılarak ikinci tura adını yazdırdı. Şimdi de hava durumu. Bugün 24 dereceye ulaşan sıcaklıkların yerini yarın hafif yağmura teslim etmesi bekleniyor. Kara bulutların hakim olması beklenen hafta sonunda ise pazar güneşli bir hava tahmin ediliyor. Londra 22 Eylül hafta başında gündüzleri sıcak, geceleri serin ve yağmur olasılığı düşük bir haftaya başlayacak. Bültenimize kızgın şoförün tepkisiyle son veriyoruz. Waltham Forest bölgesinde arabasının çekiciler tarafından götürülmesine sinirlenen kızgın şoför bakın ne yaptı. Bültenimizi burada sonlandırmadan önce değerli izleyicilerimiz her perşembe günü yayımlanan Londra Gazetesi'ni online olarak www.londragazete.com adresinden takip edebilir. Londra genelinde bayilerden ücretsiz olarak edinebilirsiniz. Bizlere e-mail yoluyla ulaşmak isterseniz haber@londragazete.com ya da 0208 889 50 25 numaralı telefondan da ulaşabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.